Edirne Belediyesi tarafından düzenlenen ve her yıl Edirne ile Trakya bölgesinin heyecanla beklediği Edirne Kitap Günleri, onur konuğu Atol Behramoğlu'nun da katıldığı törenle kapılarını ziyaretçilerine açmıştı. Bu yıl ilk defa Edirne Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi ve Belediye Konservatuarı'nda düzenlenen Edirne 8. Kitap Günleri hafta sonu da birbirinden değerli yazarları ağırladı. İmza günleri ve söyleşilerin yer aldığı Edirne Kitap Günlerine Edirnelilerin ilgisi ise büyük oldu. 15 Ekim Cumartesi gazeteci yazar Saygı Öztürk kitaplarını okurları için imzalarken Enver Aysever ise sosyal medya çağında romancı olmak isimli söyleşisi ve ardından imza günüyle kitapseverlerle buluştu. Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Ali Mahir Başarır da Beşli Çete isimli söyleşi ve imza günüyle Edirne 8. Kitap Günlerinde yer aldı. İhsan Eliaçık, Kur'an'da Kul Hakkı isimli söyleşisi ve imza günüyle okurlarıyla bir araya gelirken Seçimlere Doğru Türkiye, içeride ve dışarıda güncel görünüm konulu söyleşisi ve imza günüyle İbrahim Varlı ve Berkant Gültekin de kitapseverlerle buluştu. 16 Ekim Pazar günü ise Sözcü Gazetesi yazarı gazeteci Sinan Meydan, Büyük Zafer'den Cumhuriyete isimli söyleşisi ve kitaplarının imza gününde okuyucularıyla bir araya geldi. 7-16 Ekim tarihleri arasında düzenlenen Edirne 8. Kitap Günlerine 37 seçkin yayın evi ve 70 yazar katılım gösterirken Edirne 8. Kitap Günlerini 40.037 kişi ziyaret etti. 10 gün boyunca okullar tarafından da gezi düzenlenirken bu kapsamda Trakya bölgesinden toplam 7.845 öğrenci fuarı ziyaret etti. Edirne 8. Kitap Günlerinde adeta bir kültür şöleni yaşandığını ifade eden Belediye Başkanı Recep Gürkan, Edirneli yazarlara da kendilerini yalnız bırakmadıkları için teşekkür etti. Gürkan, Edirne Kitap Günleri birbirinden değerli yazarlara ev sahipliği yaptı. Edirne kitaba, bilgiye ve aydınlanmaya verdiği değerle farkını bir kez daha ortaya koydu. Tüm hemşerilerime gönülden teşekkür ediyorum, her zaman kitapla kalın dedi.